Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde Java'nın biraz daha görsel olan kısmına geçiyor olacağız. Sürekli yazı yazıp sonucunda da output olarak yine bazı yazılar görmekten sıkıldıysanız tam size göre bir ders diyelim. Şimdi burada yeni bir tabii class oluşturarak başlayalım bir yandan. Java'da görsel olarak neler yapabiliriz ondan bahsedeyim ben. Java'nın şimdi pencere programları var mesela. Herhangi bir çalıştırdığımız program tarzında, yani şu an gördüğümüz programa bir pencere programı diyebiliriz. Windows'ta çalışan bir pencere tabanlı program. Tabii hani ille Windows'ta olacak diye değil. Başka işletim sistemlerine, başka cihazlara da yapabilirsiniz. Fakat bu yapı itibariyle bir pencere programı. Neler oluyor peki pencere programında? Burada bir yandan new class diyelim. Adı da pencere dene olsun. Başka bir şey seçmiyorum yeni class'ı oluştururken. Ya da bir tane de main metodu isteyeyim buradan. Eclipse bize main metot sağlasın. Yani bir pencerede neler oluyor? Mesela yukarıdaki menüler, butonlar tarzından şeyler olabiliyor. İçerisinde bazı yazı yazabileceğiniz, girdi yapabileceğiniz yerler oluyor. Bir şekilde etkileşiminiz olabiliyor. Veya işte bir pencerenin içerisine bu gibi elemanlar katmaktansa doğrudan bir oyun olabilir mesela. Bazı grafikler sizin komutlarınıza göre değişiyor olabilir. Bu tarz programlar yapabilirsiniz Java ile. Ve bu pencere dediğimiz kısma biz İngilizcesi frame oluyor. Java'da bu gördüğümüz şey bir frame aslında. Yani açtığımız herhangi pencere programları. Şu çalıştırdığım benim video kayıt programı, bunun karesi bir frame. Ve Java'da işte eski versiyonlarında AWT paketinin içerisinde bir tane frame var. Fakat bizim kullanacağımız yeni versiyonunun JFrame adlı penceresi olacak. Şimdi JFrame Java'da bir class ve hani bizim önceki hayvan class'ımız gibi, insan class'ımız gibi bir class yani. O halde bunun yeni objesini oluşturacak olursak şöyle bir şeyler yapabiliriz. JFrame, işte objenin adı pencere olsun, eşittir new JFrame diyorum. Ve burada da kontrol boşluğa basarsam eğer otomatik tamamlamayla constructor'larını gösterecek bana Eclipse. Şimdilik ilkini seçiyorum. Herhangi bir parametre sağlamadığım bir constructor ve burada kontrol boşluk yapıp da seçtiğim için gördüğünüz gibi otomatik olarak import javax swing jframe gibi bir şey yer aldı tam yukarıda. Bu bizim JFrame'i Dış paketlerden almamızı sağladı. Yani projemizin dahilinde JFrame diye bir tane class yok normalde. Gördüğünüz gibi solda öyle bir class yok. Fakat biz bunu Java'nın bize sağladığı, işte Java ile yazdığımız herhangi bir programda kullanabileceğimiz hazır kütüphanesinden, hazır library'sinden kullanacağımızı belirttik. Oradan bu class'ı import ettik. Import hani dışarıdan getirmek demek. Eğer bu olmasaydı import işlemi, kaydettim. Gördüğünüz gibi burada bir hata veriyordu. JFrame cannot be resolved to type. Hani JFrame diye bir class bulamıyoruz diyor. Bazı seçenekler sunuyor size. Import JFrame bunlardan ilki. Hani dışarıdan bu class'ı al. Javax.swing paketinin altında bir class'mış. Yani bizim burada yaptığımız gibi iç içe paketler var Java'nın bize sunduğu ve bu paketlerin içerisindeki JFrame class'ını alıyoruz. Bunun dışında işte JFrame'i kendiniz oluşturabilirsiniz vesaire, başka önerilerde bulunuyor fakat bizim yapmak istediğimiz JFrame paketini import etmek. Şimdi main metodunda JFrame, bir tane new JFrame dedik. Bir isterseniz bunu çalıştıralım, burada üçgene bastık. Gördüğünüz gibi şu anlık hani herhangi bir görsel bir şeyler göremedik. Fakat bir dakika, programı çalıştırıyor mu hala acaba? Her neyse. Şimdi penceremizi oluşturduk, tamam. Ama görünür halde değil bize. Pencereyi objesini yazarsak eğer, buraya nokta koyarsak bütün metotlarını gösterecektir bize işte JFrame'e ait olan. Burada türlü türlü metotlar içerisinde öncelikle set size'dan bahsedelim isterseniz. Set yazdım ve kontrol boşluğa bastım. En azından bu setle başlayanların kategorisine geldik burada gördüğünüz gibi. Set size şeklinde bir metot var. Bir de set bounds var aslında. Şimdi bu ikisinden bakacak olursak set size penceremizin genişliğini ve yüksekliğini ayarlamamızı sağlayacak. Set bounds ise sınırlarını ayarlıyor. Şimdi x, y koordinatları ekranın bütününde bu pencere nerede yer alacak ona karar verir. Width height ise yine yükseklik genişlik. Biz şimdilik basit tutalım. Set size diyelim. İşte 640 480 olsun mesela. Pencerenin boyutları bunlar olmuş olacak. Gördüğünüz gibi hala henüz bir şey yok. Çünkü görünür değil penceremiz. Pencere nokta Neden bu kadar yavaş? Neyse, gelir herhalde. Birazcık ufak kitlenme yaşıyoruz gibi. Evet, burada set visible değerimiz var. Bunu true yapıyoruz. Ve şimdi çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi bir pencere karşımıza geldi. Sonunda geldi demişsinizdir pencere. Şimdi ne yaptık biz? Bir şey yapmadık aslında. Burada main metodumuzun içerisinde şunu da sildim. Karmaşa yol açmasın şimdilik hani. Gördüğünüz satırlar artmasın. Bunlar yorum, comment falan otomatik olarak eklenmiş durumda. Şu üç satırla biz bir pencere oluşturup görünür hale getirdik aslında. JFrame diye hazır bir class'ı var Java'nın ve buradan biz yeni bir JFrame objesi oluşturduk. Boyutlarını ayarladık ve bunu görünür hale getirdik. Ama gördüğünüz gibi çalıştırdığımızda içi boş standart bir pencere verdi bize. Büyüklük, küçüklük falan ayarlayabiliyoruz. Çarpıya basarak kapatabiliyoruz. Onun dışında pencerenin içerisine şu anlık bir şey eklemedik gördüğünüz gibi. Pencerenin içine bir şey eklemek için farklı yollar var tabi. Şimdi bugün göreceğimiz yolda JFrame class'ını extend ederek üzerine bir şeyler ekliyor olacağız. Onu yapmak için şimdi default package'ımıza new class diyelim, yeni bir class ekleyeceğiz. Şimdi JFrame'i extend ederek yeni bir class oluşturacağız. Yani JFrame'deki bütün şeylerden yararlanıyor olacağız. Extend ettiğimizde hatırlayın, mesela insanı ya da hayvanı extend edip köpek dediğimiz zaman köpek hayvanın bütün özelliklerini alıyordu. Biz de şimdi bizim pencere diyelim buna. Bizim pencerede JFrame'i extend edince JFrame'de ne varsa hepsini alıyor olacağız. Üstüne bir şeyler katmamız daha kolay olacak. Buraya ben JFrame yazıyorum. Gördüğünüz gibi extend etmek istediğimiz JFrame bu. Onu seçtik super class olarak burada belirtirken. Burada finish diyoruz ve buraya döndüğümüz zaman gördüğünüz gibi otomatik olarak bize oluşturmuş. Yani kendimiz de yazabilirdik işte bizim pencere extends JFrame derdik. JFrame'i de import ettiğimize emin olmak isterdik tabii bu durumda. Şimdi JFrame'i extend ettik. Bütün özellikleri elimizde var. Yani hani bütün pencerenin her şeyini oluşturmak için sıfırdan yapmıyoruz. Hazır bir pencere üzerinden gideceğiz. Fakat biz burada pencere üzerinde bazı değişiklikler yapacağız. O pencere üzerinde çizilen grafiklerin belirlendiği kısım Paint adlı bir metot. Şurada bir source'tan bir bakalım, şey yapsak acaba.
Evet, source'tan override implement methods diyoruz. Burada JFrame'in bütün metotlarını görebilirsiniz. Aynı zamanda JFrame'in extend ettiği diğer class'lara ait metotları da override edebiliyorsunuz burada. Gördüğünüz gibi JFrame frame'i extend etmiş. Frame window'u, window container'ı, o component'i, o da object'i. Ki bütün Java objeleri en son object'e dayanıyor. Buradan bakarsanız bir sürü metodu var bu mesela JFrame'in. Ve JFrame'in metotlarından herhangi seçtiğiniz bir tanesini burada override edebiliyorsunuz. Bizim bahsettiğimiz mesela paint metodu orada değilmiş. Daha alt kategorilerinden bir tanesinde olabilir. Neyse, biz kendimiz yazalım. Böyle miydi acaba, bir bakalım. Void değil de acaba boolean mıydı? Evet, bu durumda bize sorun vermedi. Şu an graphics cannot be resolved to a type diyor. Çünkü onu import etmedik. Onu da import ettiğimiz zaman burada bu sefer boolean, evet, bir boolean return edecekse boolean return etmesi gerekiyor gerçekten. Return true diyelim şimdilik. Yo, void'miş zaten. Tamam. Neyse, type'ı void'miş. Hani burada biz şey yaptık. Bir metodu override edeceğiz. Window'un bir paint metoduymuş. Bu override ediyoruz. Burada açıklaması da var aslında. Paints the container, işte içeriğini boyuyor vesaire gibisinden burada anlatmış durumda. Şimdi burada bizim pencerenin iç alanının çizilmesini yeniden tanımlıyor olacağız. Yani iç görsellerinde neler çiziliyor onu tanımlamış olacağız. Yani bir override ediyoruz metodu. Paint'in üzerine geldiğinizde de gördüğünüz gibi overrides paint demiş. Yani bir şeyi biz yeniden tanımlıyoruz. Bir şeyi yeniden tanımlarken daha önceki derslerimizde de kullanmıştık. O metodun super'ini çağırsak iyi olacaktır. Constructor'da bunu kullanmıştık sanırım. Fakat biz super paint'i çağırırsak Paint metodu bir de graphics objesi aldığı için içerisine parametre olarak G göndereceğiz. Bunu çağıralım ki eğer pencerenin kendinden çizdiği bazı değerler varsa, mesela işte arka gri alanı vesaire, onları bozmamış olalım. Yani metodun tamam yeniden tanımlamasını yapıyoruz ama burada yeniden tanımlamasından önce, yani bizim kattığımız değerlerden önce eski halini de çağıralım ki tamamen yeni bir şey olmasın. Üzerine bir şeyler katıyor olalım. Burada şimdi Paint metoduna baktığımız zaman bir tane elimizde Graphics G objesi var. Bu G objesi aslında iki boyutlu grafiklerle ilgili bir class'ı Java'nın. Ve bu objeyi, bu G'yi kullanarak biz bazı şeyleri ekrana çizebiliyoruz. Mesela burada nokta koyup baktığımız zaman işte draw image gibi, draw polygon gibi, fill polygonlar var. Mesela set color var, set font var. Bazı şeyleri yazmamızı, çizmemizi sağlıyor ekrana. Şimdi burada basitinden başlayaraktan bir draw rectangle yapacağız. Gördüğünüz gibi. G nokta draw rect dedik, rectangle. Şimdi buradaki x, y koordinatları ekranın konumunu belirliyor. Ekranda, yani bizim penceremizin içerisinde daha doğrusu, hangi noktadan başlayan bir dikdörtgen çizeceğiz. Buradaki x, y koordinatları dikdörtgenin sol üst köşesini temsil ediyor ve bilgisayarda x, y koordinatlarına baktığınız zaman hani sağdan sola olan eksen x ekseni ve bilgisayarın sol üst köşesi sıfır koordinatı ve sağa doğru büyüyor x ekseni. Y içinse yine sol üst köşesi sıfır noktası, yukarıdan aşağı değişiyor ve aşağı doğru pozitif değerler alıyor. Hani normal koordinat düzleminden biraz farklı bilgisayarda 0'a 0 sol üst köşe ve aşağı veya sağa doğru gittikçe değerler artıyor. Yani bir negatif değer almıyoruz ekranın herhangi bir köşesinde. Mesela bunu işte penceremizi düşünürsek hani az önce 640 480 yapmıştık. İşte tam pencerenin ortasında yer alan bir dikdörtgen yapmayı düşünürsek, düşünelim, 640'ın dörtte birini alalım mesela. Öyle mi yapacaktık gerçi? Neyse. Deneyelim. 160'a mesela 120 olsun bu. Sol üst köşeden o kadar kaymış olalım. Genişlik ve yükseklik için de 320'ye 240 diyelim bakalım. Böyle bir dikdörtgen çizmeye çalışalım. Yine noktalı virgülümüzü koyduk. Şimdi pencere deneye geri dönüyorum. Burada hatırlarsanız bir JFrame pencere oluşturmuştuk. Artık JFrame'i kullanmak yerine bizim pencereyi kullanabiliriz.
Tabi burada da new bizim pencere diyor olacağız. Size'ını ve visible'ını yine burada true yapmış olduk. Şimdi çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi ortada bir dikdörtgen var. Ve işte ortada yer aldı sanırım. Böyle büyütüp küçülttüğümüz zaman da gördüğünüz gibi bu dikdörtgenin çizim yeri sol üst köşeye göre endeksli bir şekilde belirlenmiş durumda. Yani bunu küçültsek vesaire de yine sol üst köşeye doğru duran bir dikdörtgen oluyor bu. Ve bu bölümde ilk dikdörtgenimizi çizdik bakalım. Onun dışında ne yapabiliriz? Sanırım artık 15 dakikadan fazla yükleyebiliyorum yine, o ceza şeyimiz geçmiş herhalde. Mesela bir başka dikdörtgen daha çizmeyi deneyelim. İşte draw rect dedik. Mesela bu da daha içine doğru yer alsın. 240 diyelim. Yer değişti gibi oldular sanki, değil mi? Oradaki parametreler. Yani bu da muhtemelen o dikdörtgenin içine yerleşmiş olan bir... Ah, ne yaptım ben? Öyle yerleşmiş olan bir dikdörtgen olacak diye umuyordum, değilmiş. Kaydırma yapmışız herhalde bir yerde. <laughs> Evet, şurada şey yapmışız herhalde. Çok mu demişiz? Çok demişiz herhalde. Neyse işte hani gördüğünüz gibi dikdörtgenleriniz kesişmez diye bir kural da yok. Hani istediğiniz gibi çizebilirsiniz. Onun dışında bir de çizgi çizelim isterseniz. Draw line diyoruz bunun için. Ve burada gördüğünüz gibi iki tane x, y koordinatları var. Birincisi başlangıç noktasının x, y koordinatları mesela 0'a 0 diyelim. İkincisi ise bitiş noktasının koordinatları. Buna da bir sayılar yazalım böyle. Ve çalıştıralım. Gördüğünüz gibi böyle bir çizgi çekmiş olduk. Şimdi isterseniz şöyle bir şey yapalım. Hatırlarsanız random diye rastgele sayı oluşturmamızı yarayan bir şeyler vardı. Ne vardı? Bir class vardı, evet. Doğru söyledik. Şimdi şöyle yapalım. Bizim pencerede bir tane random generator'ımız olsun. İşte RND diyelim buna. Böyle yapabiliyor muyduk, bir onu deneyelim. Bunu import dedik. Java util'den random'ı aldı. Ve bunu burada açık alanda da oluşturabildik. Böyle yapmak istemezsek mesela şöyle bir şey yapabilirdik. Bunu tanımlardık bir random generator olarak.
Ve bundan sonra da constructor oluşturduk bizim pencere için. Hatta constructor oluşturmamız yine faydalı olacaktır. Constructor olduğu için public olması gerekiyor. Şunu alalım. <clears throat> Constructor'da yine super'i çağıralım ki hani constructor'ı sıfırdan tanımlamak yerine öncekinin üzerine inşa etsin. Eğer buraya super yazmazsak bazı sorunlar çıkabilir. İşte pencere ile ilgili extend ettiğimiz JFrame'in constructor'ında yaptığı bazı işlemleri biz göz ardı etmiş olurduk yoksa. Öyle yapalım ki o açıdan bir sorun çıkmasın. Rnd eşittir new random diye burada da diyebilirdim. Yani bizim pencere oluşturulduğu zaman bir tane random sayı üretici oluşturuyoruz. Onun dışında bunu şu dış alanda bir variable olarak tuttuğumuz için, hatta bunu da private yapalım ki dışarısı kullanamasın bunu. Biz bizim pencerenin içerisinde bu rnd'yi kullanarak yeni bir random sayı üretebiliyor olacağız. Şimdi yapmak istediğim, benim ekrana bazı çizgiler çekmek istiyorum. Onun için de bir for döngüsü kullanacağım. Ve bu for döngüsünde işte int i eşittir sıfırdan işte i küçüktür kaç tane çizgi çekmek istiyorsam, mesela 100 diyelim. I artı artı diyelim burada. Şimdi burada birazcık tabii sürekli rastgele sayı üreterek çizeceksek birazcık değişiklik var. Onu da göreceğiz şimdi. Şey yapalım. G nokta draw line diyelim burada. Ve ben bütün x, y koordinatlarını rnd nokta next int diyor olacağım ve burada parantezi hatırlarsanız sınır değerini yazıyorduk. Hani sıfırdan kaça kadar bir rastgele sayı üretilsin. Koordinat olduğu için bu biz 640 480'lik bir ekran yapmıştık. Onları yazabiliriz mesela. Ekranın dışına en azından bir çizgi çekmeyiz. Burada uzunluk, genişlik olarak da yine bunları yazalım. Maksimum değerler bunlar olmuş olsun. Bu şekilde bir şey yaptık. Olmadı tabii. <laughs> Şu rnd next int'i bunların hepsine katıyor olacağız. Ki hepsi için ayrı bir rastgele sayı üretiyor olalım.
Burada rnd.nextInt diyerek bir tane yeni rastgele sayı üretmesini sağladık bilgisayarın ve drawLine'ın bütün başlangıç ve sonlangıç x, y koordinatları için bu üretilen rastgele sayıyı verdik ve bu rastgele sayıyı tam 100 defa vermiş olduk. Şimdi çalıştıralım bakalım neyle karşılaşacağız. Gördüğünüz gibi burada hani bir dolu çizgiler yer aldı. Ve eğer fark edecek olursanız pencereyi ben genişliğini değiştirdiğimde veya pencereyi aşağı gönderip yeniden geri aldığımda çizgiler değişiyor. Bunun sebebi bizim burada yazmış olduğumuz paint metodunun içerisinde biz yeni rastgeleleri belirledik her seferinde. Ve her paint metodu çağrıldığı zaman bu ekran üzerindeki şeyler yeniden çizileceği için, daha doğrusu söyleyeyim. Paint metodu ekran üzerindeki nesneler çizileceği zaman çağrılıyor. Ve biz koordinatları, yani çizgilerin nereden nereye gittiğini paint metodunun içerisindeki bir random generator'la belirlediğimiz için ekran her yeniden çizilişinde çizgilerin koordinatları değişiyor. Ve ekran ne zaman yeniden çiziliyor diye düşünecek olursak pencerenin boyutu değiştirildiği zaman yeniden çiziliyor. Veya işte bir pencere ekranın belli bir kısmını kaplar da yeniden, bu da biraz şaşırdı. <laughs> Yeniden oraya geçecek olursanız, hayret, bunda pek olmadı. Şöyle kaplasak mı olur? Her neyse, veya pencereyi aşağıdan yukarı tekrar getirirseniz bir noktada ekranı repaint etmesi gerekirse, yeniden boyaması veya işte ekranda ne varsa yeniden çizmesi gerekirse o durumda paint metodunu çağırıyor ve biz koordinatları burada belirlediğimiz için her seferinde değişik bir şey aldık. Şimdilik o zaman bu kadar diyelim. Bu bölümde ne yaptık? JFrame'i extend ederek bizim pencereyi oluşturduk ve Java'daki ilk pencere tabanlı ilk görsel programımızı yaptık. Hatırlarsanız önceden buraya yazıyorduk hep. Burada konsolu kullanıyorduk. Şimdi ise bir pencerede açılan program yapmış olduk. Sonraki derslerimizde bu pencerede yine daha fazla şeyleri çizmeyi deneyeceğiz. Ve böyle işte pencereyle şey diyelim, interaktif bir pencere oluşturmaya çalışacağız. Yani şu anki gibi sadece hep aynı şekilde çizgiler çizen değil de bizimle etkileşime geçip bizim müdahale edebileceğimiz bazı şekiller çizmeye çalışıyor olacağız. Sonraki derslerde görüşmek üzere.